Ben buraya vuruyorum ben.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Yanımda mezarcı yani Hayrican var.
Merhaba arkadaşlar.
Ka- yanımda kardeşim olan Efe var.
He.
Merhaba arkadaşlar. Nereye atlıyorsun Hayri? Bence ben kat kaya.
Ee, bak. Buraya buraya buraya. Aa, bak adam çıkmasını istiyorsan buraya.
Ama ben ben orada unuttum.
Adamın şarjını kaldı. Beni takip ettiğin için
Ha, bak. Çıkıyorum, çıkıyorum ya. Şimdi atlasana.
bekliyorum, gelmedi.
Mermi gitti arkadaşlar. Arkadaşlar benim setim yok. Neydi?
Hayır arkadaşlar, o şey set sınırsız arkadaşıma çıktı. Arkadaşlar fazla seti çok güzel. Farklı şeyler verdi.
Aşağı mı gideceğiz yoksa düz, düz gidersek?
Aynen dümdüz gidiyor. Benim işaret attığım yere gideceğiz.
Ay o ha tamam aferin. Aşağı aşağı gidiyor. Düz düz aşağı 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 aşağı. Suya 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 iniyor. Ben suya iniyor şu anda.
Ben adam sandım seni. Şuraya gidiyor. Atlatamadım ama.
Kanka ben sana ayırdım.
Bak burada işaret bir şey çıkıyor.
Kanka ben, ben şeye gidiyorum. Hangarlara gidiyorum ben.
Ben şuraya gideceğim. Çünkü işaret bir şey çıkıyor burada.
Hangarlara gidiyorum. Hangarlara gidiyorum. Çık.
Yani çok kastırıyor uygulama.
Kastı diye. Aa, o bak bu belli, bak burada bayağı silah varmış. Karşı taraf bok gibiydi. Tövbe estağfurullah. Bir kez oynamıştık da arkadaşlar.
Allah arkadaşlar düştüm.
Ya.
Hangardan düştüm ya, ölüyordum.
Can kiti buldum. Ben çok iyiyim ya bu oyunu. Ben bunu anlamadım bir türlü. Bu ne işe yarıyor? Bak yeni bu, bu dişine gelmiş.
Ne ne? Ha onu arkadaşım böyle kaldığı zaman atıyorsun, kit alıyor ve kullanıyor kiti yoksa.
Ben alıyorum kitimi.
Oo, Scar buldum ama vermem. Scar buldum bak.
Lan sıkan mı buldun? Sıkı ver lan bana.
Vermem. Bana ne?
Arkadaşlar ben sıkan çok oynuyorum da.
Bana ne? Ben sana tabanca layık.
Olsun ya.
Mesut komiserin tabancası. Hadi o ne işaret fişeği mi ya? Değil ya. Seni kahve severim.
Bak dibimde adam geçti, beni görmedim o.
Hani?
Bir adam geçti.
Bottur.
Bot ama.
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
Ya sıkamıyorum.
Adam var. Şurada bir adam var. Ben alayım onu.
Tamam tamam.
Onu ben alayım, bekle.
Boş yok. Adam adam bir boku yokmuş. Ya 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 can, can şimdi basma, can şimdi basma.
Lan gerçek adam. Oy aldım. Senin fethinden var adamda.
Nasıl? Gideyim set. Koy.
Ha aldım aldım aldım.
Onu onu lan. Onu bana verseydin iyi.
Adam var. Burada adam var Eren abi. Al.
Geliyorum geliyorum. Nerede nerede? Dur ya, mermim yokmuş.
Oğlum adamı yumrukla aldım. Kilini çaldım.
Ha.
Yanlışlıkla kilini çaldım.
Ya bir kilim olsun, bir şey olmaz da bizim acaba burada bayağı, burada bayağı adam varmış da.
Hı, canım yok. Bot canımı bitirdi ya.
Ya bu o o tek
Oğlum işaret bir şey çıkabilir ha, dikkat et. İyi bak, kırmızı biliyorsun botları
biliyorum ya, biliyorum, bir kez adam elime denk gelmişti. Atmıştım havaya, bir bok gelmedi. İki saat <laughs> bekledim o arada. O sırada öldüm zaten. Adam giyin, adam niyeyse gelmedi. Arkadaşlar ben video başlatmışım, yeni başlatmışım.
Baş yapmasaydı beni döverdim.
<laughs>
Çünkü bir kere gitti video.
Arkadaşlar bir tane bundan önce bir video daha çekmiştik.
Arkadaşlar on bir kill bin kırk beş hasar ya. O kadar kill aldım ve videoyu yüklememiş.
Ben de ben de yüklenmemiş. Video ka şey kabul etmemiş. Al ya. Scar olan var mı? Kanka Scar var mı?
Var ama veremem.
Ya. Bak ben sana silah vereyim.
Ne?
Mi, mix.
Hayır oğlum, mini ben hiç sevmiyorum.
Mini değil öbürünü.
Hani onu da sevmiyorum.
Ya böyle işte içine sen yine bu seviyorum.
M dört var oğlum, hiç sevmiyorum. üç mermi.
S S altı seksen altı.
Hani oğlum.
Silah düz, ne yapayım, ne bileyim ben.
S seksen altı bir şey var mı oğlum, ilk defa duyuyorum ben arkadaş.
Aa, Android, Android mi? An
Oğlum az önce aldım ben bunu. Niye bunu?
ah. Aa, sağlık kiti buldum lan. Lan burada sağlık kiti çıkmaz ki normalde. Geberdim, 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 geberdim. Adamda sıkar var. Adam içeri girdi, adam içeri girdi. Adam arkanda bak. Gel, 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 gel. Al gel, gel beni kurtar.
Takım arkadaşı var.
Yürü içeri, içeri kal sen, içeri kal. Daha kimse yok.
Var.
İçerideyim ben. Burada kimse yok. Gel kurtar beni. Bak. Adam duruyor. Arkadaş olsaydı. Kurtar, kurtar. O, o adamın sıkar vardı. Sıkarını ben alayım, bırak da.
Tamam var benim.
Ben yok, benim, benim, ben ölüyorum.
Bekle bekle. Ölmüyorsun, gel bana.
Geberiyorum, geberiyorum, geberiyorum. Arkadaşlar geberiyorum, beni kurtarası gelmedi gün.
Gel.
Kurtar. Ben etrafa bakayım.
Bende bu set var ha.
Oo, sıkarı, sıkarı alacağım. Geçeyim. Ama öyle bir can kitabı basayım. Sağlık çantasını harcıyorum yani.
M yedi aldım arkadaşlar.
Sağlık çantasını harcıyorum mal gibi.
Arkadaşlar adam uzatılmış çok iyi ya. Arkadaşlar canım, canım az kaldı, adamı alamıyordum az kalsın. Abi sende uzatılmış var mı bir bakayım.
Yok ya.
Şunu atsan. Ama sen kullanıyorsun.
Evet onu ben kullanıyorum kusura.
Bir şey olmaz.
Kompansatör ve bir, bir sürü mermi var. Gel bak. Bak buraya bir sürü mermi bırakacağım. Kullanmadığım bir sürü mermi bırakacağım.
Gel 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 al. Kanka biz ayrı, ayrılmayalım. Biz ayrılmaz ikiliyiz.
Seni kurtardım. Ona keskin nişancı var ama kullanacak şeyim yok. Alsam mı? Cık, almayacağım. Dürbünüm yok. Ya çıkar da boş ver, kullanmayacağım.
Durun.
Geçen video kullanmıştım.
Aa, ben buraya gelmiştim. Yine buraya geldim. Altına gidelim. Ha, bir bakıyorum. Aa, ha, he çekim sal hafif hafif bak.
Aa buldum buldum buldum. Attığımı buldum.
altmış mıydın lan bir de?
Atmıştım yere.
Kanka şu büyük kuleler var ya, onlara çıksak mı?
Arkadaşlar video az kaldı, yükleniyor.
Biliriz. Kanka, kanka ben şu an gaza ediyorum biliyor musun?
Eren bu yer kaplıyor mu? iki gigabayt yer kaplıyor diyor ama video.
Kanka, kanka videoyu yükledikten sonra silersen kap belki kaplamıyor ama videoda silinebilir YouTube'dan. Onu o kadar bilmiyorum, ben hiç gelemeyeceğim. Ben ama belki silinmez çünkü ben videoyu anca M dört yüz on
Abone versene.
Of.
Sana Scar veririm.
Ha, sıkar ben ne var neyin?
İki tane Scar'la oynarsın.
Aa, istemiyorum ben. Sen çok fazla mermi harcadım, kusura bakma.
Mermi atarım. Hadi. Gel ya.
Bu benim sevgilim. Hayır ya. Üf, nerede? Dürbünüm yok. Tamam burada var.
Adam mı şu? Baksana bir.
Ne? Ne adamı?
Şurada onun işaret atılmıyor. Ha şuradaki adam mı? Baksana ben göremiyorum.
Dur dur. Benim dürbünüm yok ki.
Yok mu?
Şurada bir dürbün.
Adam mı var orada?
Yok ya. Adamı göremedim.
Alırım, ver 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 ver. Ver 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 ver.
Ya!
M dördü ver, ver M dördü.
Ya hayır.
Ver M dördü.
Tamam ölürüm, ölürüm de ben. Ölürüm de ben. Yasak, yasak.
Ver, ver M dördü.
Takım arkadaşının öğleni alması yasaklandı. Yasakladım. Bakalım nasıl ne bok edeceksin şimdi. Hı.
Yemin et.
Yemin ederim yasakladım.
Ban yersem döverim seni bak.
Tamam tamam verdim.
At M dördü, M dördü at, M dördü at.
Tamam verdim.
At, at yere, at yere, at yere bak kurtarıyorum, at yere.
Ya verdim bu da.
Bekle.
Ya versene. Gebereceğim, gebereceğim. Can gücüm de yok şu an.
Tamam kurtarıyorum.
Can gücüm de yok.
Atarım ben sana. Var benim bir tane, atarım.
<laughs> Bir tane ya. Ya yemin ederim bir tane diyorsun ya. Ya şöyle kandırmandan bıktım ya. Şöyle kandırmandan bıktım. Aha adam. Seni
Nerede?
seni atmıyor mu?
Nerede işaret at?
Gebert, bayıltmayacağım, gebertmeye gidiyor. Aa canım yokmuş lan. Ya acı almaya gidiyor şunu.
Hem yok ki ki.
Gözüküyor lan adamın anına var çıkartsa.
Ana adam var, dikkat et. Aynen yedik biz de yedik. Sen istedin oğlum bunu.
Bomba attı işte.
Ya ne yapıyorsun? Hayır bu ver şunu sana can, can kiti ver. Can kiti ver haydi ya. Bombaladın bizi ya. Can kiti ver.
Al al al. Al şunu iç, gelir yerine sağlığın.
Aynen ben gidiyorum ya.
Oğlum bak. Şunları iç yerine sağlığın git. Ve sonra canı fırlanacak, güven bana. Kilin nerede?
Biliyor musun kilo almamıştım aslında orada. O sadece
He bana dedin değil mi? Şey...
şey yapayım diye belki. Belki yine oradaki belki
Sen ne zaman gittin oraya?
Oo ben ben, ben. Aha bir tane daha. <laughs> Salak.
Ver şunu.
<laughs>
Ya oğlum bende var ki.
Bunu niye görmedin? Ananı burada bir sürü silah var. Bunu niye? <laughs> Bir bombayı. sekiz x.
Oğlum bana versene.
Niye? Niye? Bunu sana hayatta vermem. Adımımı atmam sana. Bak sıkın bayıltma vermem. O zaman hiç vermem. Ya. Bomba alacak bana bomba atacak mı?
Oğlum aa kit buldum ağla. Ağla kit buldum. Aa silahım teklide kaldı.
Bir şartla vereyim sana bunu.
Ne?
Küçük bir şart.
Tamam.
Bana gidip ee, bana gidip bir sürü can, bana üç tane, iki tane daha can kiti bul tamam.
Al iki tane var bende. Yemin et lan.
Al. Vereceğim. Yemin ederim vereceğim onu.
At sen, at sen ben sana vereceğim.
Hayır hayır. Yemin ederim vereceğim. Allah Kur'an nimet çarpsın.
Tamam at sen, at sen, at.
At sen sana. Ya at Allah Kur'an nimet çarpsın ya.
At. Attım.
Allah.
Bir tanesini attım. Ver bir tanesini de.
Tamam.
Ver.
Ver sen bana onu.
Tamam al.
Ver.
Evet. Şimdi kar doksan sekiz vardı, ben onu alırım.
Aferin tamam git. Aa sınır geliyor koş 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 sınır geliyor.
Oğlum ya ben niye aldım o zaman boşuna?
Mal gibisin o yüzden. O yüzden sana verdim ya zaten. Neyine vereyim yoksa? Bak bomba aldı şu an. Bomba aldı eline şu an. Beni bombalamaya geliyor mal. Ya ne yapıyorsun hayır ya?
Gelmedi be.
Canım azaldı ama görmüyor musun?
Ne azalmadı. Bir git alan yaptı onu. Bomba kadar şey yapamadı.
Araba var. Koş araba.
Adamlar şey atmıştı, drop atmıştı.
İşaretime araç, araç var koş. Abi ben sürüyorum. Kusura bakma. Sen koy.
Geliyorsun.
Kaçma.
Ne?
Hocam on saniye on saniye içinde yetişmezsen basıp giderim. Hadi. Canım azaldı hadi.
Kaç kaç, araba yanıyor, kaç.
Canım yanmıyor. Niye attıysan at. Bas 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 sevgilim.
Patlatayım mı?
Atalım.
Patlatayım mı?
Ay atma kay bakalım. Ne yaptın?
Patlattım.
Sis bombası atmış.
<laughs>
Ben elimi göremiyorum. Nasıl gideceğim?
Bir tane daha vardı, onu da kullanayım.
Hayır ya. Aa burada birisi öldürmüş. Hayır atma.
Ay şunu yapacağım. Üç, iki, bir.
Nasıl lan?
<laughs>
Ama el, el gözüküyordu bende.
Daha kalmadı ya.
Öf, ben burada su var.
Aa, ne yaptın? Ama kesin. Şimdi elimdeki bombalar inşallah.
Hayır.
Köprü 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 vermiyor bana. Oğlum gitsene. Aa, atladım.
Var mı?
Allah tutat tutat.
Bin bin.
Tutat tutat tutat.
Bin ya ben ne yapıyorum? Lan ne yapayım?
Gitsene geri.
Geri geliyorum. Ben geberdim.
Oğlum tutat tutat.
Geliyorum geliyorum. Ee, kit tane kit.
Oğlum üç tane iki tane kit attım sana. Çabuk çabuk.
Hayır kullan değil kullanma değil.
Aa tamam. Canım bitti at.
Attım hepsini.
Oğlum üç tane niye attın? Çabuk çabuk ben sana vereceğim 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 hadi hadi.
Dur dur. Lan köprü nerede? Arkadaş.
Oğlum geri git. Bot ya dur. Şu botu alayım.
Ya boş ver boş ver. Botunu botunu kafanız. Haycan.
Oğlum niye bot
Haycan. Haycan. Haycan iyi yüz. Haycan iyi yüz. Kaybettik kanka götür.
Oğlum sen malsın, kaybetmedik. Sen malsın.
Lan ben mi almışım lan? Kanka kanka ben geliyorum sana geliyorum.
Ver arabayı ben süreyim. Çık in in. İn arabayı ben süreyim in.
Tamam tamam. Tamam sen geç. Çıktım çıktım.
İn arabayı ben süreyim in.
Çıktım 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 çıktım. Ya kanki çıktım işte.
Aa, insene. Boş ver botu boş ver.
Çıktım hadi.
Botu boş ver.
Bin bin. Ben adam motorcuyum. Arabacıyım. Kanka suya doğru sürmüyorsun değil mi?
Hayır oğlum ben hallediyorum.
Lan bu.
Şimdi düz duvara tırmanacağız.
Kanki ne yapıyorsun? Canım çok azaldı.
Oğlum araba kaldı. Hadi bay bay öldük. Öldük eksi yedik.
Yüz, yüz, yüz hemen. Evet koş yüz. Sevgilim yüz.
Gel gel.
Sevgilim.
Gel kit atıyor. Gel kit attım gel. Gel gel kit attım.
Boş ver geberiyorum.
Kit attım gel.
Geberdim ben.
Oğlum niye geberiyorsun? Eren abi bunu bunu sana şey bırakmayacağım.
Geber.
Bütün herkesi öldüreceğim. Bay Eren abi. Gitmek zorundaydım.
Sevgilim bay bay.
Herkes öldürür sevdiğini.
Bam. Aa bayıldım. Gel kurtarabilirsin aslında beni.
Oğlum herkes öldürür sevdiğini kardeşim.
Ya ver lan bayıl.
Oğlum kurtaramam kurtaramam. Nasıl kurtarayım? Ana orada mıydın desen oğlum? Ben seni alanın içinde öldü sandım.
Gel. Ya gel Aycan.
Hayır.
Aycan canım çok az. Aycan canım çok az.
Arkadaşlar arkadaşlar.
O dünya otuz kilometre. Koş. on yedi. on altı. Hadi kurtar. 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 Canım daha azalma değil mi?
Al şunu al şunu al şunu al şunu.
Canım daha azalmaz değil mi? Canım daha azalmaz değil mi? Canım daha azalmaz. Tamam tamam.
Çabuk çabuk aldığın gibi bas. Aldığın gibi bas.
Aldığın gibi bas sen.
Aldığın gibi basman lazım.
Bas.
Öldün. Ölebilirsin. Her an ölebilir.
Canım ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Sevgilim ölmeyeceğim. Ölmedim. Koş. Koş.
Koş koş koş. Ah sakın canı gitmesin.
Ya. Geberdim.
Gel gel çabuk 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 çabuk.
Bin. Bin.
Çabuk bin bin.
Bindim bindim bas. Yeneceğiz bunu.
Hadi bakalım alan burada bak. Yes be.
Yendik arkadaşlar.
Ölmedik.
Hemen hemen, hemen şuraya loot yap.
Oha.
Hemen şuraya, hemen geç şuraya cam loot yap.
Hemen şuraya git.
Cam kutu yap. Hemen cam. Tüm camları topla. Tüm cam. Lan nereye gidiyorsun? İndim ben. Tüm cam, cam kutularını topla.
Ne kadar bulduk?
Acaba.
Aa, kit buldum, kit buldum. Bandaj buldum, bandaj buldum, bandaj buldum. Hepsini basayım.
Buraya, bu, buraya girmişler. Kaç eve gideceğim ben.
Bir şey olmaz. Aynen buraya girmişler.
Bu, buraya da girmişler şerefsizler. Ben üst katta bir bok vardır.
Buraya da girmişler.
Aha can kiti buldum. Bas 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 bas.
Uvi var. Uvi bırakmışlar. Aa, benzin buldum, alayım.
Al al beni. Ne oluyor?
Ben sıktım, ben sıktım, ben sıktım.
Sen mi sıktın lan?
Elimdeydi. Oh, ne kadar bandaj varsa alıyorum abi.
Ah korktum ya. Ben basıp canım dolana. Hayır! Sınır!
Sınır mı geldi? Ah, sınır geldi.
Hadi koş. Hadi arabaya koş.
Bas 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 bas, araba araba araba.
Dur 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 dur. Ben can kiti basıyorum.
Araba araba araba. Araba araba araba.
Yaklaştım ben. Geldim arkandayım hemen.
Oğlum sen sür, benim canım az.
Nasıl senin canın az? Benim canıma bak sen bir de.
Sen sürü değiştirir. Ben arabaya yakıt basıyorum. Arabaya yakıt ba basıyorum.
Havaya fişek attılar gittiğimiz yerler.
Nerede?
Hadi bir
Gördüm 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 gördüm.
Hayır, zaten bir evi bir yere durması galiba. Bir sıkı bir sıkı inmeye kaldım burada. Zaten bir ev ev ev
Şeye bak. Turboya bak. Turboya bak. Benzinimiz var sonuçta.
daha var ya daha
Ama okuldan geçip okul burası.
sıkı boş ver.
Oğlum vallahi öldürürüm.
Kan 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 bak sizin sizin içine girince bakarız kan yani sizin içine
Boş gibi gözüküyor.
kan kan
Oğlum Toki doludur ha. Toki doludur kaç. Oğlum Toki doludur.
kan kan ben şu an çok umurumda değil. Şu an tek suyun suyuna girip sonra nasıl kaçtım? Hayır can var mı sende? Yok. Sargı sargı bezi.
Sen kit yok. Bandajım var.
Kaç tane?
Ee, sargı bezi üç tane var.
Ben bir tane sana bir tane sana var. Benim bir tane kaldı. Kanka kanka gel şurada bir yer
Evet. İnşallah olamamışlardır.
İnşallah. Sen burada gelmezler ki bu kadar. Bu kadar bunu bu, bu üç kez için mi gelecekler biz? Gelmemişler. Kapılar açık kapalı.
Gelmemişler bence de.
Gelmemişler. Kapılar açık.
Gelmemişler bence.
Kapılar açık. Kanka biz kapıları açık kapat kapatsak mı?
Bak. Ben hiç şeyden yemedim.
Kanka ben sonra ben Kanka ne kanka zaten başka ev yok.
Oğlum benim olduğum evden git.
Başka ev yok. Ne yapalım diyeceğim. Canım can kitim de az. Basayım ben şu bir tanesini. Kanka biliyorum kanka. Kanka sana geliyor arabaya koş. Kanka sana geliyor arabaya koş.
Oğlum sınırın içindeyiz zaten. Oğlum sınırın içindeyiz.
Kanka tam. Lan araç, araç nerede?
Aracı buraya bıraktım. Sınırın içindeyiz bak.
Olsun kanki biz biraz biz yine kendimiz
Ver basayım gel sen cam bas. Al dur şunu al Eren abi.
can kitim yok.
Al şunu. Bir tane bıraktım.
Nerede?
Al yere bak.
Tamam. İyi. Ben git sen ben can kiti basayım.
Kanki o kanki inanın kanki on altı kişi kaldı. Bir beş bir.
Aa, araba mı? Drop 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 var, drop var.
Nerede?
Şu arabaymış lan.
Kanki düşme canım gidecek.
Al, alacağım arabayı.
Alayım mı alayım mı?
Al sen onu sür.
Kanki sen seni sürmek çok kötü. Hadi neydi? Kanki ya senin.
Al, alana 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 koş.
Kanki sen beni geçersin. Aslında bu, bu daha hızlıymış. Lütfen fark ettim.
Evet oğlum.
Baksana daha hızlıymış bu.
O da abla. Aynen kardeşim.
Aynen kardeşim geçtim de seni kardeş. Öbür tarafına bak.
Aha, geçtim.
Kanki şu an ben sen sen yolda gidiyorsun değil mi? Ben kısa kısa yolda kullanıyorum.
Ev var, ev var, ev var. Gel.
Eve, eve doğru gidiyorum ben sana kısa yolda.
Ben geldim bile.
Ne ben da ben daha ben ağaç çarptığı için gidiyorum. Kanka kanka üstteki eve binem.
Aa mermi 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 oh oh oh.
Kanka üstteki eve ben gidiyorum.
Bana ne? Ben vallahi burada hiç olmuyor.
Kanka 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 bu çocuğu niye benim hiç mermim azalmadı lan? Çünkü <laughs> adam öldürmedim. Amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Bu da bu da silah yok.
Tövbe.
Bu da mermi can gidiyor yok ya.
Küfür etti. beş milyon, beş milyon, beş milyon.
Aa ben video dedim değil mi arkadaşlar?
beş milyon, beş milyon, beş milyon, beş milyon arkadaşlar.
Kusura bakmayın ki.
beş milyon, beş milyon, beş milyon.
Hmm, bu da da silah.
Arkadaşlar on milyon, on milyon, yüz milyon arkadaşlar. Bacım burada yatıyor.
Aa, ne?
Bacım uyu.
Gay, gay, arabasının arabanın bir var mı?
Ha vurma sakın, patlatma bir şey yapma bak.
Yapmıyorum. Çat ezeceğim seni.
Oğlum zaten oğlum nasıl ev?
Şurada ezeceğim. Ama
Oy M iki yüz kırk dokuz buldum. M iki yüz kırk dokuz buldum.
ben bakın sana o, o kadar sekiz x sekiz x verdim. Bana lütfen şey ver.
Hiç uğraşamam vallahi billahi vallahi.
Can kiti ver. Can Can kiti bırakmış burada salak. He.
M iki buldum oğlum. Hiçbir şey umurumda değil. Yerden M iki çıkıyor artık Eren abi, biliyor musun sen?
Ne çıkıyor?
Yerden M iki yüz kırk dokuz çıkıyor. Taramalı çıkıyor.
Ha, Allah'ım sen sen, sen bunu bak.
Uzatılmış da takılıyor bak. yüz elli mermili.
Sen sen bunun çatısına çıkam çıkabiliyor musun?
Çıkıyor. Kolay hem de gram da zorlanmıyorum.
Çıkmam ben çıkmam.
Araba! Aa! Adam burada burada burada. Hey hey moruk moruk. Ver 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 ver. Ne ver ver.
Rakibi niye beni izliyorsun?
Onunu.
Adam hile açmış. Adam hile açmış.
Ya abi ya.
Adam hile açmış. Kay.
Alıyordum ya.
Arkadaşlar bu video olmaz, bay bay.
Adamın canı yok. Arkadaşlar o kadar vurdum ama.
Bu video olmaz.
Arkadaşlar bu video olur.